Bor madeni ile ilgili verilen bilgiye göre hangilerine ulaşılabilir? Bor paragrafı okuduğumuzda temiz bir enerji kaynağıdır. Birinci ifade doğru. Tepkime kobalt ve nikelin yardımıyla gerçekleşir. Yani katalizördür. İkincisi doğru. Elde edilen sodyum metaborat NaBO2 ile ifade ettiğimiz kısımdır. 3 doğru. Cevap E seçeneği. Fosil yakıtlarla ilgili hangileri doğrudur? Fosil yakıtlar petrol, kömür, doğalgazdır. Oluşum süreleri çok uzundur. Birinci ifade doğru. Karbon yüzdesi en yüksek olan kömür antrasittir. İkincisi doğru. Petrol sıvı bir fosil yakıttır. Üçüncü ifade doğru. Cevap E seçeneği. Buna göre hangilerine ulaşılabilir? Etilenin polimerleşmesiyle elde edildiğini ifade ediyor. Yani monomeri etilen dediğimiz CH2 çift bağ CH2'dir. Birinci ifade doğru. Polietilen dış ortam koşulları neme karşı dayanıklıdır. Paragraf içerisinde bu var. Ama kimyasallara karşı dayanıklı olduğuna dair paragrafta herhangi bir bilgi yok. Dolayısıyla ikinci bilgiye ulaşamayız. Paragrafta zayıf pi bağlarının koptuğunu ifade ediyor. Dolayısıyla üçüncü ifade doğru olur. Cevap 1 ve 3 C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi sürdürülebilirlikle uygun bir uygulama değildir? Gereksiz elektrik tüketiminden kaçınmak gerekir. Bozuk musluklar tamir edilmeli. Geri dönüşüm kutularına atıkları atmamız gerekir. Doğru. Rüzgar enerjisi, güneş enerjisi ve jeotermal gibi alternatif enerji, yenilenebilir enerji, temiz enerji kullanılmalıdır. D doğru. Fosil yakıt tercih edilen bir durum değildir. Fosil yakıt çevreyi kirletir. Küresel ısınma gibi, asit yağmurları gibi etkileri vardır. Cevap seçeneği E olur.